Merhaba, ben Sami Bağlan. Popüler tabire göre bir hazırlıkçıyım. Bu hazırlık konusu hakkında çekeceğim son paylaşım. Daha önceki paylaştığım videolarda bahsettiğim gibi benim hazırlığım depremden sonra hayatta kalma ve hayatta tutma üzerine. Şunu aklınızdan çıkartmayın ki ben bu konularda bir otorite değilim ve söylediklerim kesin kurallar değildir. Bu konularda daha fazla bilgi edinmek için internet üzerinden Bushcraft Okulu web sayfasını, YouTube üzerinden Distopya ve Bakmış kanalını takip edebilirsiniz. Bu video kesitinde ise hazırlıkçılar için bazı bonus bilgiler paylaşmak istiyorum. Konuların başında ise bazı kişisel yetenekler geliyor. Örnek vermem gerekirse bir kaos durumunda kişisel savunma gereci olarak neler kullanabiliriz, neler yapabiliriz? Onlara basit bir tane örnek vermek istiyorum. Arkamda duran bir çelik yelek var. Bunu kendim yaptım. Şimdi bu çelik yeleği nasıl yaptığımı paylaşmak istiyorum. Evet, çelik yeleğimi üzerime giydim. Fakat içinde hangi materyaller ve nasıl bir plaka tabakası kullandığımı size göstereceğim. Burada elimizde daha önce kullanılmış bir fayans var. Durumunuza göre elinizde yeni fayans olabilir, onu da kullanabilirsiniz tabii ki. Hemen yanında ise kuşe kağıda basılmış bazı dergi ve medya ürünleri var. Burada kuşe kağıdından bahsetmek istiyorum. Kuşe kağıdının önemi saman kağıda oranla daha dayanıklı olmasıdır. Saman kağıdı ve gazete parçaları bir anda parçalanıp dağılabilir. Kuşe kağıt dergi kullanıyoruz ki herhangi bir şekilde kurşun isabet ettiği zaman bir anda parçalanmasın ve kurşunun kuvvetini kesebilsin. Bu esnada da dağılma oranı azalsın. Bu şekilde kurşunu yavaşlattıktan sonra fayansa vuran kurşun, fayansa temas eden kurşun tam olarak gücünü yitirmiş vaziyette temas edecektir ve zarar verme özelliğini yitirecektir. Fayansı aşan kurşun ise zaten zarar verme özelliğini yitirdiği için alt kısımdaki kuşe kağıda yapışıp kalacaktır. Şu anda yaptığımız fayans sarma işleminin üzerine ekstra bir tabaka daha kuşe kağıt dergi koyduk ki bu ön cepheden aldığınız kurşunun tamamen kuvvetini yitirmesi amacıyla koyuldu.
Burada tekrar söylemem gerekiyor. Bu sadece basit av tüfekleri ve 9 mm kurşun için dayanıklı olan bir mekanizma. Yani sıcak çatışmaya giren kişiler için tavsiye edilmez. Sadece bölgesel çatışmalarda ve küçük arbedeler için kullanışlıdır sadece. Bu da kulağımızın bir köşesinde dursun. Ben kendi çelik yeleğime bunu yaptığımda bu büyük tabakayı sadece sırt kısmına koydum. Ön cephede kullandığım parçalar daha küçük parçalardan oluşuyor. Böylece ön kısımdan gelen birçok kurşunun açısına göre farklı levhalar var ön kısmında. Hemen şöyle tabakayı size göstermek istiyorum. Üst kısımdan gelen kurşunu engelleyecek kısım burası. Fayans ve kurşunu durduracak kısım burası. En alttaki derginin tabakası ise tamamen ekstra güvenlik, yani parçaların dağılıp vücuda saplanmasını engellemek amacıyla koyuldu. Bu da hazırlıkçılar için paylaşacağımız güzel bir bilgi oldu. Umarım işinize yarar, faydalanırsınız. Doğada kaldığınızda ya da kaos durumunda medeniyetten dışarı çıktığınızda herhangi bir şekilde ateşli silah elde etmeniz duruma göre sizin dezavantajınızı sağlayabilir. Çünkü avlanma konusunda çıkan ses av hayvanlarını sizden uzaklaştırabilir ya da karşı grupların sizin yerinizi tespit etmesini sağlayabilir. Bunun için el becerinizi kullanarak yapabileceğiniz birçok alet var. Bunlardan bir tanesi arbalet ya da ok yay. Bu kısımda bu aletin tamamen nasıl yapıldığını göstermeyeceğim. Çünkü tırnak ve tetik mekanizması koyduğumuz zaman yayıncıya sıkıntı yapabiliyor. Sadece el becerinizi nasıl kullanarak neler elde edebileceğinizi göstermek için bazı fikirler elde etmenizi sağlamaya çalışacağım. Evet, şu an ormanda yürüyüş yapıyorum baltamla. Basit bir savunma gereci yapmak istiyorum. Arbalet. Bakalım daha önce kesim yapılmış arazide doruk bulabileceğim mi kendime göre? Orta düzey bir doruk bulabilirsem oradan güzel bir arbalet çıkartmayı düşünüyorum. Bu kısma kadar olanı alacağım. Bu aradan basit bir arbalet yapmayı planlıyorum.
Bu kısım hem eğlenceli hem vakit alıcı bir işlem. Öncelikle yontma işlemini yapmak istediğim bölgeyi alacağım. Budaklarından temizledikten sonra istediğim inceliğe getireceğim. Dipçik kısmını oluşturduktan sonra zaten üzerinde oynama yapmak istediğim noktalara rahatlıkla erişebileceğim ve farklı bir alet kullanarak istediğim konuma getireceğim elimdeki ahşap parçasını. İlk önce birkaç tane çivi çakarak asıl elde etmek istediğim mekanizmanın çalışma sistemini size göstereyim. Yapmak istediğimiz şey aslında sapan mantığıyla çalışan dipçiği olan bir ok elde etmek. Burada tam olarak göstermeyeceğimi söylediğim kısımlar yok. Fakat farklı ve esnek bir ahşap parçasını bu tür bir oyuğa yerleştirerek istediğiniz ok mekanizmasını elde edebilirsiniz. Evet, hazırlıkçılık birinci kısımda daha önce bahsettiğim gibi ben kimya ağırlıklı bir eğitim gördüm. Savunma ve saldırı konusunda ev içerisinde bulunan şeker, kahve, deterjan, çamaşır suyu, temizlik için yardımcı olan boraks örneğin, kristalize baharatlar, bunları kullanarak etkili bir şekilde savunma yapabilirim. Bu bilgiye sahip olan birçok hazırlıkçı da aynı şekilde savunma ve saldırı konusunda bu becerisini ortaya koyabilir. Yani her şey elde edeceğiniz ya da sahip olduğunuz çatapatla ya da ateşli silahlarla olmaz. Hazırlıkçının bilmesi gereken en önemli konulardan birisi de bu. Elinizdeki tüm imkanı olabildiğince etkili bir şekilde kullanma kabiliyetine sahip olmanız gerekiyor. Ve de bunların yanında sertifikalandırılmış bazı yetenekleriniz de öne çıkabilir. Örneğin ilk yardım bilginiz varsa sizin için mükemmel bir hazine. Mesela sizinle kendime ait bir bilgi paylaşmak istesem sertifikalandırılmış ve bilgim dahilinde olan bir konudan bahsetmek isterim. Bu konu atık arıtma. Atık arıtma konusu çok fazla bilinmese de gerçekten hayati bir öneme sahip. Çünkü cenaze defninden biyogaz elde etmeye kadar birçok şeyi gösteren bir eğitim. Atık arıtma konusu neden çok önemli derseniz, yardım ve sağlık konusunu açtıktan sonra bölgenizde cenaze defni ve enerji sorunlarıyla karşılaşacaksınız. Bunları aşmanız için yeterli bilgiye sahip oluyorsunuz.
Örneğin bazı atıkların yanıcı gaz üretme özelliği var. Bunlar bölgenizde kuracağınız yeni topluluğun yaşam standartlarını yükseltecek özellikleri taşıyor. Bir de şu konudan bahsetmemiz gerek. Genelde hazırlıkçıların yaşadığı bir sıkıntı var. Kullanmak istedikleri birçok gereci tamamen piyasada bulamıyorlar. Böyle bir durumla karşılaştığınızda kendi malzemenizi üretebilme kabiliyetiniz de olması gerekiyor. Örneğin yeleğim ve çantamı ben kendim üretiyorum. Hatta hemen arkada duran şöyle bir hayatta kalmak için de kendim ürettim. Bunun için öncelikle malzemelerinizi ya da üretmek istediğiniz parçayı modellemeniz gerek. Bunun için ne tür malzemelere ihtiyacınız olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ve bunları ne şekilde kullanmanız gerekiyor, onları bilmeniz gerekiyor. Ona göre kendi modellemelerinizi çizebilir ve uygulama olarak üretim fırsatını elde etmiş olabilirsiniz. Size hemen birkaç örnek göstereyim. Örnek olarak göstermem gerekirse kullandığım konaklama çantam tamamen içinde kullanacağım malzemeler ön planda tutularak çizildi ve tasarlandı. Tabii ki bir de bilekliğim var. Şu anda çizimleri tam olarak net olmasa da en azından bir fikir versin diye sizinle paylaşmak istiyorum. Burada 3 farklı açıdan çizimini göreceksiniz. İç aksamı, dış aksamı ve kolda nasıl göründüğü. Bu tür yetenekler sizin için çok önemli. Tamamen kendinize özel tasarlanmış bazı ürünler kullanma fırsatına sahip olabilirsiniz. Hazır burada modellemeden ve çizimden bahsetmişken daha önce alınmış notlara nasıl ulaşacağınız hakkında bir kısa bilgi vermek istiyorum. Örneğin bir tükenmez kalemle ya da kurşun kalemle yazılmış bir not yaprağı yırtılmış ve altında bulunan kağıt boş olarak karşınızda duruyor. Bunu elde etmek için, ya bu bilgiye ulaşmak için öncelikle bir kurşun kalem bulmanız gerek. Yatay vaziyette hafif bastırarak üzerinde gitmeniz gerek. Bunu yaptıktan sonra yazının hafif bir şekilde belirginleştiğini göreceksiniz. Yazı çok fazla net değilse daha fazla yazıyı netleştirmek için açınızı değiştirerek bunu tekrar yapın. Şu anda benim yazdığım not umarım görebiliyorsunuzdur. Bu şekilde daha önce yazılmış notların ne olduğuna ulaşabilirsiniz. Bu da benden size kısa bir hediye. Bir de pek fazla bilinmese de hazırlıkçıların bilmesi gereken şeylerden birisi kişisel bakım mahareti. Örneğin kendi kendinizi tıraş etme kabiliyetine sahip olmalısınız. Kişisel bakım kabiliyetine sahip olmalısınız.
Ben şahsen 5 yılı aşkın bir zamandır kendi kendime tıraş edebiliyorum. Bu konuda ilk başlarda çok zorlandım fakat ondan sonra işin pratiğini öğrenme fırsatı elde ettim. Bu sayede malum pandemi sürecinde herkesin saçı sakalı birbirine karışmışken ben en azından şekli şemali düzgün bir vaziyette ortalığa çıkabildim, gezebildim. Bu tür bir yeteneğe sahipseniz zaten önce kendi bakımınızda, sonra çevrenizde tanıdığınız konu komşu akrabaların kişisel bakımıyla ilgilenebilir, ekstra kazanç dahi elde edebilirsiniz. Bir hazırlık grubu için bu tür şeyler gerçekten çok önemli ve medeniyet seviyesini daha hızlı aşabilecek konular. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Umarım faydalanabileceğiniz birçok bilgi paylaşmışımdır. Hayatınıza biraz olsun dokunabildiysem ne mutlu bana. Videoda bahsetmek istediğim konular sadece bunlardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. Tekrar görüşmek üzere.